Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için böyle indirimli ürünler var. Onları sizlere böyle çekip paylaşmak istedim. Evet, bakalım e, ne gibi indirimler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma da abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Efsane markasının yerli pirinçleri indirimde arkadaşlar. Bunlar iki buçuk kilo, fiyatları ise şöyle göstereyim sizlere, altmış dört lira elli kuruştan elli beş lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun, böyle yerli pirinç. Bunların kilo fiyatı yirmi iki lira yirmi kuruşa düşüyor. Evet, burada ise Poltat markasının e, reçelleri de indirimde arkadaşlar. Bunlar chia tohumlu, e, fiyatları ise on sekiz lira elli kuruştan on beş lira elli kuruşa düşmüş. Böyle vişne, e, çilek, bir de nar olanı var. Evet, narı da göstereyim sizlere. Evet, buradaymış. E, narlı bir de. Bunların fiyatları on sekiz lira elli kuruştan on beş lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Dost markasının süzme peynirleri de indirimde. Şöyle göstereyim bunları da sizlere. Evet, e, şöyle. Evet, bunlar da yetmiş beş T L'den altmış dört lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bunlar böyle bir kiloluk süzme peynir. Evet, burada ise Simbat markasının e, kuru yemişleri var. Şöyle turna yemişi var. Şöyle göstereyim. Bunlar yüz yirmi beş gramlık. E, bir de bunun böyle şöyle kuru erik de var arkadaşlar. Bunlar şu anda indirimde. Fiyatlar ise on, on sekiz liradan on iki T L'ye düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada ise hurma topları var. Ahududulu hurma topları. Bunlar da yüz gramlık. Fiyatları ise on iki lira elli kuruştan yedi lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Topihanem e, kahve topları var. Bunlar da on dört lira elli kuruştan sekiz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Ee, bakalım başka. Evet, burada ise performans e, fıstık dolgulu hurma topları var. E, bunlar da on dört lira elli kuruştan dokuz T L'ye düşmüş. Evet, bu Hindistan cevizli. E, burada ise chia tohumlu olanı var. Evet, burada ise e, hurma, bezelye, protein, kabak çekirdeği, yer fıstığı, turna yemişi. Böyle farklı farklı çeşitleri var arkadaşlar. Bunlar yüksek proteinli. Fiyatları ise on dört lira elli kuruştan E, sekiz lira doksan kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Evet, burada ise yine Performans markasının kakaolu pirinç patlakları da indirimde. Evet, bunlar da on dokuz lira elli kuruştan on bir T L'ye düşmüş, bilginiz olsun. Evet, yayla acılı ekşili e, Meksika mixleri, şöyle salata ekşi salatalar var arkadaşlar, böyle çeşit çeşit. Şöyle göstereyim. Evet, böyle e, bir de böyle hazır. Bu da farklı acılı olandan. Bunlar da on iki lira elli kuruştan dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Burada ise Performans granolar var. Bunlar da böyle üç yüz gramlık yirmi yedi lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise tava ayırıcılar var. Bunlar da böyle üç yüz milimlik yağ oluyor bunlar. Fiyatları yirmi bir lira elli kuruştan on dört liraya düşmüş. Burada ise fındık parçacıklı böyle tofi çikolatalar var arkadaşlar. Bunlar da şu anda indirimde. Evet, şöyle göstereyim. Bunlar da on iki lira elli kuruştan yedi T L'ye düşmüş. Burada ise Simbat markasının leblebi drajeleri var. Evet, bunlar da şu anda indirimde. E, fiyatları on üç lira elli kuruştan yedi lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bir de böyle farklı e, sütlü çikolata, bir de böyle bitter çikolatalı var. Evet, burada ise buzlu demleme soğuk çaylar var. Bunlar da sekiz lira elli kuruştan beş T L'ye düşmüş. Burada ise meyveli yeşil çay var. Ee, böyle meyve parçacıklı. Bunlar da on bir lira elli kuruştan yedi T L'ye düşmüş. Burada ise yaz çayları var. Bunlar da böyle demleme sekiz lira elli kuruştan beş T L'ye düşmüş. Burada ise çikolata kaplı nohut unlu topları var arkadaşlar. Bunlar da drajeler. Evet, bunların da fiyatları on iki liradan yedi liraya düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise yüksek proteinli barlar var. Şöyle bir de göstereyim. Evet, bunların da fiyatları on beş lira elli kuruştan dokuz T L'ye düşmüş. Evet, burada ise Haşimoğlu e, tarhana cipsleri var arkadaşlar. Böyle çeşitleri diyebiliriz. Evet, bunlar da otuz beş otuz dört lira elli kuruştan on dokuz T L'ye düşmüş arkadaşlar. Böyle e, buğdaylı farklı farklı olanlar var zaten, göstereyim. Evet, burada ise Özkaleli marmelatları var. Evet, bu da alıç e, marmelatı. Burada ise kızılcık marmelatı. Bir de böyle şöyle gösterebilirsem. Evet, burada ise kuşburnu marmelatı var arkadaşlar. Bunlar böyle çeşit çeşit. Şöyle göstereyim. Ee, bunlar da fiyatları on dokuz T L'den on T L'ye düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle düştü. Evet, bunlar da böyle şu anda indirimde. Evet, burada ise Performans markasının şöyle kakao E, fındık kreması var. Bunlar da otuz dört lira elli kuruştan yirmi T L'ye düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise performans yer fıstıkları var. Evet, bunlar da şu anda indirimde üç yüz yirmi gramlık fiyatı yirmi dokuz lira elli kuruştan on sekiz T L'ye düşmüş. Tat markasının şöyle vegan sebze çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar da on bir lira elli kuruştan altı lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise sebzeli kara buğday pilavı var. Ee, bu da glutensiz arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunlar da yedi lira elli kuruştan dört lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Ee, şöyle pilav çeşitleri, evet bir pilav çeşidi var. Burada ise performans mate çubuk çayları var arkadaşlar. Evet, bunlar da şu anda indirimde on dört lira elli kuruştan dokuz T L'ye düşmüş. Burada ise Bol Bol markasının şöyle pizza sosları var. Evet, bunlar da şu anda indirimde on dört lira elli kuruştan sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Burada ise makarna sosları var. Ee, bunlar da performans makarna sosları dört yüz yetmiş gramlık fiyatı yirmi bir lira elli kuruştan on iki lira elli kuruşa düşmüş. Burada ise Ceres markasının e, Sicilya sosları var. Evet, bunlar da üç yüz gramlık. E, burada ise böyle balsamik olanı var. Evet, bunlar da fiyatları on yedi lira elli kuruştan on T L'ye düşmüş arkadaşlar. Burada ise böyle deniz tuzları var. Yeşil çaylı deniz tuzu var. Ee, burada ise barbekü deniz çayları var. Evet, bunların da fiyatları on üç liradan yedi lira yirmi beş kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, Kemal Kükrer e, beyaz sirke çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar balsamik e, sirkeler. Evet, bunlar da şu anda indirimde on altı lira elli kuruştan e, dokuz lira doksan beş kuruş, yani on T L bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise böyle kurabiyeler var. Ee, bunlar da on sekiz liradan on T L'ye düşmüş, bilginiz olsun. Böyle farklı çeşitleri de var. Bir de böyle kakaolu olanları var. Ee, burada ise limonlu kremalı dolgulu kurabiyeler var arkadaşlar. Ee, bunlar da on dokuz lira elli kuruştan on üç liraya düşmüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Burada ise e, glutensiz Hindistan cevizi unu var. Ee, başka bakalım. Keçi boynuzu unu. Ve burada evet bu iki çeşit e, kalmış arkadaşlar. Fiyatları on dört lira elli kuruştan sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Burada ise e, performans yüksek kafeinli filtre kahveler var. Bunlar da şu anda indirimde yüz gramlık. Fiyatları ise yirmi iki lira elli kuruştan on iki T L'ye düşmüş arkadaşlar. Bu da ise böyle oto kuru erikler var.
Evet, bunlar da e, indirimde on dört T L'den sekiz T L'ye düşmüş. Burada ise humus cipsleri var. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar bu avokadolu oluyor. Evet, bu da böyle yoğurtlu. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar e, farklı farklı olanları var. Bunlar da şu anda indirimde on dört T L'den sekiz T L'ye düşmüş. Burada ise tarhana cipsleri var. E, bunlar da yedi T L'den dört T L'ye düşmüş arkadaşlar. Burada ise nohut cipsleri var. E, bunlar da beş liradan üç T L'ye düşmüş. Evet, burada ise glutensiz kayısılı bademli kurabiyeler var. Böyle çeşidi var. Ee, bir de böyle çeşidi var arkadaşlar. Bunlar da on üç liradan yedi lira yirmi beş kuruşa düşmüş. Evet, burada ise İlknur vişne reçelleri var. Bunlar da böyle iki kiloluk oluyor. Şu anda indirimdeler. Evet, bunlar doksan beş lira elli kuruştan seksen dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Burada ise çilek reçeli var. Ee, bunlar iki kiloluk oluyor. Fiyatları doksan iki lira elli kuruştan seksen altı lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise kuru kahveci Mehmet Efendi kahveleri de indirimde yirmi üç lira elli kuruştan on dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, Çaykur markasının organik hemşin çayları var. Bunlar da şu anda indirimde dört yüz gramlık, fiyatları altmış dört lira elli kuruştan elli dört lira kırk kuruşa düşmüş. Evet, e, yağların indirimleri de devam ediyor. Bunlar iki litrelik oluyor. E, Abalı markasının. Bunlar da altmış yedi lira elli kuruştan altmış dört lira elli kuruşa düşmüş. Evet, bunlar da Indoni e, böyle nadıllar var arkadaşlar. Bunlar böyle e, körülü, bir de böyle tavuk aromalı. Bunlar da şu anda hala indirimleri devam ediyor. Şöyle yirmi iki lira elli kuruştan on dokuz lira yetmiş beş kuruşa düşmüş. Evet, bunlar burada ise Knorr hazır çorbalar var arkadaşlar. Bunlar da şu anda indirimde. Kremalı, mantarlı, e, bir de böyle neyle oluyor? Ezogelin çorbası, tavuk kreması, e, yayla çorbaları. Bunlar şu anda indirimde. Fiyatları dokuz lira elli kuruştan sekiz T L'ye düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise e, Nilk markasının şöyle badem sütleri de indirimde. beş yüz milimlik fiyatları ise on beş lira elli kuruştan dokuz T L'ye düşmüş fiyatı. Evet, burada ise performans ilaveli süzme peynirler de indirimde. Evet, bunlar da beş yüz gramlık fiyatı otuz beş lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada ise Alpro e, yulaf sütleri de indirimde beş yüz milimlik fiyatları ise on beş lira elli kuruştan dokuz T L'ye düşmüş arkadaşlar.
Evet, burada ise böyle e, Bahçıvan markasının çeçil örgü peynirleri indirimde. Şöyle göstereyim bunların da indirimlerini. Et fiyatları ise otuz üç lira elli kuruştan yirmi üç lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, böyle e, dil peyniri de aynı şekilde indirimde. Bunlar e, otuz iki lira elli kuruştan yirmi üç lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Burada ise böyle Taciroğlu markasının peyniri de indirimde. Şöyle göstereyim bunu da sizlere. Evet, bunlar da kırk dokuz lira elli kuruştan kırk beş lira kırk dört lira elli kuruşa düşmüş. Yine böyle tulum peynirleri de indirimde. Evet, şöyle göstereyim. Bunlar da e, otuz dört lira elli kuruştan yirmi dokuz lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet, burada ise Pınar markasının hindi sosisleri var. Bunlar da şu anda indirimde arkadaşlar. Evet, bunlar da e, dört yüz otuz gramlık fiyat yirmi dokuz lira elli kuruştan yirmi lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Burada ise Polonez Fit Yaşam e, karabiberi ve dana müfe var. Bir de böyle dana müfe arkadaşlar. Evet, bunlar da dokuz lira elli kuruştan altı lira elli kuruşa düşmüş. Şöyle göstereyim sizlere. Evet, bir de böyle olanı var. Evet, burada ise e, cheesecake'ler indirimde arkadaşlar. E, bunlar da şu anda kırk dört lira elli kuruştan yirmi beş T L'ye düşmüş arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, burada ise Taze markasının e, tüm tavukları da indirimde. Bunlar otuz iki lira elli kuruştan yirmi sekiz T L'ye düşmüş arkadaşlar. Şu fiyatlarını da göstereyim. Burada ise Blumi markasının kağıt havluları da indirimde altılı olarak. E, bunlar da kırk dört lira elli kuruştan otuz beş T L elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun. İse Artmatik e, toz deterjan var. Bunlar da sekiz kilo. Fiyatı ise doksan dokuz T L elli kuruştan seksen beş T L elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, fiyatını da sizlere göstereyim. Evet, burada ise jumbo e, çöp torbaları var. Bunlar da e, orta boy e, on adet var içinde. Fiyatı on dokuz lira elli kuruştan on bir T L'ye düşmüş arkadaşlar. Burada ise e, renk koruyucu mendiller var. Onlu fiyatı yedi lira elli kuruştan e, altı T L'ye düşmüş. Burada ise Scotch Brite ikili böyle süngerler var. Bunlar da beş T L'den üç buçuk T L'ye düşmüş. Evet, burada ise Namet markasının afyon sucukları da indirimde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, bunlar da e, üç yüz milimlik fiyatı kırk dokuz lira elli kuruştan otuz yedi lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Evet, burada ise Sale kakao kremaları var. Bunlar da şu anda indirimde beş yüz milimlik, beş yüz gramlık. E, fiyatları ise yirmi altı lira elli kuruştan yirmi iki lira elli kuruşa düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, bugünlük in-, e, indirimleri, ürünleri sizlerle paylaştım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.